25 Mart 2025. Bugün Olukbaşı köyündeyiz. Rahmetli Nuri Mollaoğlu dayımızın eşi Hamide ablamızın iftar yemeği var. Bütün köylülerimiz burada toplanmış. Halil'im hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi çekimler bakalım.
Ya sağ ol. Şöyle bir kaydı alayım ben. Gelenleri. Hoş geldin, hoş geldin. Evet arkadaşlar, köyümüzdeki iftar yemeği böyle kalabalık olur. Bütün herkes iftar yemeğimize icabet eder yani. Merhaba abi. Şöyle çekeyim de gelen gelmeyen, değil mi? Ramazan.
Al oğlum ben bu adresi.
Ha, bak sen YouTube'da izleyeceksin kendine. Merhaba abi. Evet, yemekler hazır. Daha top atılmadı. Hazırlıklar devam ediyor böyle. Evet, köylülerimiz hepsi burada. Bayağı bir kalabalık yani. İftar yemeğimiz. Hoş geldiniz. Pardon abi. Dur, ben seni de alayım dur. Hoş geldin.
Ben çıkayım çıkarım ha.
Yakışıklısın, yakışıklı. Komutanım hoş geldin. Nasılsın? Vallahi kalabalık iftar yemeğimiz maşallah.
Güzel.
He. Halil abim yanında gidelim. Halil abi. Allah kabul etsin abi. Bugün Annenizin iftar yemeği var.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Evet, rahmetli annemin ruhuna iftar yemeği verdik. Eşler, dostlarım gelenlerin çok sağ olsunlar.
İnternette paylaştık. Duymayan da duydu. Herkes geldi.
Hepinizden Allah razı olsun. Allah kabul etsin. Allah rahmet eylesin anneme.
Allah kabul etsin diyelim biz de fotoğraf olarak.
Sağ olun. Eyvallah. Zaten bu tür konularda size haber verir. Siz de sosyal medyayı iyi kullandığınız için yardımcı oluyorsunuz bu konuda.
Aynen, paylaşın. Köyümüzün grubu var. Evet. Hoş geldin hem.
Sağ olun. Sağ olun, teşekkür
Allah kabul etsin. Teşekkür ediyoruz abi. Evet, şöyle alalım siz hepinize. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldiniz. Tahsin abi nasılsın?
Çok şükür, sen nasılsın?
Komutan iyi mi?
İyiyim Ayfa. Hayırlı işler yine.
Sağ ol.
Asli görevini yapıyorsun ha.
Ya YouTube'a koyan şöyle eş dost herkes görsün diye. Ha, izlesin ha köylülerimiz. Durgut dayı nasılsın?
İyi iyi de.
İyisin değil mi?
Sosyal demokrattır bak kendisi konuşturabilir.
Biliyorum biliyorum ha. Şöyle herkes çekemin zaman yok bu. İftar yemi düğün olsa da. Uğur ne var yok?
İyi abi, sen sor bana.
İyiyiz Allah'a şükür. Evet, Halil o kadar teşekkür.
Hoş geldiniz abi. Ali dayım nasılsın bakayım? İyi mi? Sayın sanatçım, köyümüzün gururu, hoş geldin. Bir klip çekeceğiz seninle bakalım inşallah yakında. Hazırlı güzel bir parça. Merhaba Mehmet Bey. Evet arkadaşlar. Mehmet abi afiyet olsun. Hoş geldiniz.
Sat dedi. Bak dedi, sat dedi. Ben gelemeyeceğim.
Top atıldı mı? Hoş bulduk. Geliyorum o tarafa doğru. Gel gel. Gel Hakan gel. Hakan'ım hoş geldin. Sen de afiyet olsun. Allah kabul etsin orucunuzu. Allah kabul etsin. Hoş bulduk. Sen de hoş geldin. İyisin değil mi? Bak benim askerim bu. Koçu da beraberdik. Hoş bulduk, hoş bulduk sen abi. Afiyet olsun gençler. Allah kabul etsin orucunuzu.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Ali İbrahim abi, nasılsın bakalım?
İyilik hamdolsun. Sen nasılsın?
Ha şöyle sandalyem bakalım bir.
Allah iyilik versin.
Burhan abi hoş geldin. İyisin değil mi? Hoş geldiniz. Sen alo de beni de ama ben müsait olduğum zaman geleceğim zaten. Tamam. Evet, top atıldı. İftar oldu herhalde. Herkes açıyorlar iftarlarını. Hani minik fotoğrafı yok mu? Minik fotoğrafı yok mu? Ne? Ha, <laughs> tamam, hoş geldiniz. Enişte hoş geldin. Afiyet olsun. Afiyet olsun, afiyet olsun. Dur sonra. Evvel çekem bak zaman yok.
Bu elini öpemiyor.
<laughs> Evvel çekem de öyle. Evet köylülerimiz. Aşçımız da köylümüz. Evet Şaban'ım burada, Ramazan'ım burada, kolay gelsin. Bereketli olsun. İftar yeme verenleri de Allah kabul etsin diyelim. Yiyenlere afiyet olsun, Hüseyin'im afiyet olsun. Hoş geldin, hoş geldin.
Allah kabul etsin.
Sağ ol, sağ ol sen de. Allah kabul etsin Gülden abi. Hoş bulduk, hoş bulduk.
İhsan ne var yok? Nasılsın abi? Sağ ol, sağ ol. Afiyet olsun, Allah kabul etsin. Hoş bulduk. Allah kabul etsin. Fevzi abi, buldun mu usta? Sen buldun, ben de lazım, haber et. Beraber yaptıralım. Hoş geldiniz. Allah kabul etsin, afiyet olsun. Siz ne var kenara oturuyordunuz? Hoş geldiniz. İyi, millet yesin bakalım da ondan sonra. Muhtarım nasılsın? İyisin. Allah kabul etsin bakalım. Allah kabul etsin Mustafa. Evet, şuradan şöyle gidelim. İnternette bakarsınız kendiniz değil mi? Heh. Muhtarım nasıl? Osman'ım. Bugün köyümüzde iftar yemeği var.
Evet, Halil Mollaoğlu'nun annesinin iftar yemeği var.
Evet. Allah kabul etsin diyelim. Gelenlerden de Allah razı olsun.
İlçe başkanımız.
Tamam, tamam. Sen misafirlerine bak, ben şöyle köylerimi çekeyim. Sır kalmadı mı size? Yer yok mu? Kalabalık değil mi? Biraz yesin kalksın bakalım bir millet. Tamam. Adamım nasılsın? YouTube'un var mı senin? YouTube'dan izle bunu, tamam mı? Ha, oraya yükleyeceğim bunu. İyisin değil mi? Amanın. Afiyet olsun. Allah kabul etsin hepinize. Hoş geldiniz. Allah kabul etsin. Şevken hoş geldin. Allah kabul etsin bakalım. Fatma'na bak. He, oradan baksınlar. Çekem de. Elif abi hoş geldin. Allah kabul etsin bakalım. Tamam. Allah kabul etsin Ayşe bak. Şöyle herkes alalım da. Ha, kıvırmayın, yemek geldi. Dökülmesin üstünüze.
Aldım ben.
İki komşu yan yana gelmişsiniz ya. Allah kabul etsin bakalım. Hoş geldin. Allah kabul etsin. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. O serbest. Doktor serbest bıraktı onu.
Allah kabul etsin hepinize. Evet arkadaşlar, bayağı kalabalık şu anda. Elimizden geldiği kadar bayağı bir çektik.
Evet.
Şöyle bir de gelen alayım. Orucumuzu Allah kabul etsin diyelim. Şöyle bayrağımızı şöyle.